Kayseri Bakış TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Ben Yağmur Aksu. Ana haber bülteni ile sizlerleyiz. Kayseri Bakış TV'ye özel açıklamalarda bulunan Zafer Partisi İl Başkanı Hacı Ali Demirkaya, bu olay Zafer Partilileri ve Türk milliyetçilerine gözdağı verme amaçlıydı. Ancak biz dün yapılan basın toplantısında da açıkça söyledik. Biz susmayacağız, bizi öldürmeden de susturamayacaklar dedi.
Biz susmayacağız. Bizi öldürmeden de susturamayacaklar.
Zafer Partisi Kayseri İl Başkanı Hacı Ali Demirkaya, 11 Aralık tarihinde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla gözaltına alındığını duyurmuştu. Ankara'ya sevk edildikten sonra 12 Aralık Salı günü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Demirkaya süreçle ilgili olarak Kayseri Bakış TV mikrofonlarının özel açıklamalarda bulundu.
Öncelikle 11 Aralık Pazartesi günü ben gözaltına alınma haberimi emniyet mensuplarından değil, Twitter'daki bir gazetecinin paylaşımından öğrendim. Öğrenmem üzerine 15-20 dakika sonra polis memuru arkadaşlar beni aradılar. Ben de o gün Develi ilçesindeydim. Dönüş yolunda olduğumu söyledim. Geri dönünce arkadaşlarla görüştük. Gözaltı alınma işlemi böyle devam etti. Bu tamamen savcının kendi inisiyatifinde olan bir durum. Aslında suç tipi itibariyle kendisi ifademi burada talimat yoluyla da alıp oraya gönderebilirdi ama biz savcının bu yönde inisiyatif kullandığını düşünüyoruz. O yüzden kendi inisiyatifi doğrultusunda bizi Ankara'ya kadar götürdü. Genel Başkanım buradan teşekkür ediyorum. Sürecin en başından beri gerek kendisi gerek hukuktan sorumlu başkan yardımcılarımız bizim sürekli yanımızdaydı. Bu yapılan işlem ceza hukuku ve avukatlık kanununa göre zaten aykırı bir durum. Polis memuru arkadaşlar savcı ve baro tarafından görevlendirilen avukat nezaretinde eski ofisime gelmişler. Orada kendimi ve ofisimi bulamayınca hukuka aykırı bir şekilde baro tarafından avukat olmaksızın ailemin de bulunduğu, ailemle birlikte yaşadığım ikametime çilingirle girmek yoluyla evime girdiler. Sanki bir terör örgütü mensubuymuşuz gibi evimizde dijital veri aramışlar. Ortada bulunan bilgisayar ve telefonumuzu alıp bizi sonra teslim aldılar. Yapılan işlem başlı başına hukuka aykırı. Bizim en baştan beri söylediğimiz şey bu zaten. Hukuk herkese eşit olmalı. Zaten bizim gerek meslek gereği gerek siyasi konumumuz gereği adresimiz ve konumumuz belli.
Savcı Bey bizi çağırsaydı biz seve seve Ankara'ya da gider ifademizi de verirdik. Eski Samandağ ilçe başkanımız, şu anda ilçe başkanlığı yapmıyor Süphi Bey. Süphi Bey'in de ilçe başkanı, eski ilçe başkanı sıfatı olması, benim il başkanı sıfatımın olması, biz en başından beri biliyoruz ki bu tamamen Zafer Partililere ve Türk milliyetçilerine bir gözdağı vermek. Ancak biz dünkü basın toplantımızda da açıkça söyledik. Biz susmayacağız. Bizi öldürmeden de susturamayacaklar. Gerek Saadet Partisi İl Başkanı Baki kardeşime, gerek yine meslektaşım İYİ Parti İl Başkanı Tansu Bey'e, kendisi de adli kontrol kararı verildikten sonra telefonla arayıp geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Öncelikle teşekkürlerimi iletiyorum. Biz hukukçular siyasi kimliğimizin dışında hukukun herkese bir gün lazım olacağı kanaatindeyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunu, siyasi görüşüne, etnik kimliğine, dinine, mezhebine bakılmaksızın herkese eşit uygulanmasını istiyoruz. Tek temennimiz sadece hukuk uygulansın. Biz hiçbir ayrıcalık istemiyoruz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Fevzi Çakmak Mahallesi'ne kazandırdığı Sinan Kütüphane ile Kafe Sinan tesisinde gençlerle ve vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliği ile Kocasinan'a Fevzi Çakmak Sinan Kütüphane ile Kafe Sinan tesisini kazandırdı.
Devlet su işlerinden emekli, babamın bizim teyze oğlu burada.
Merhabalar, afiyet olsun.
Kazım abi de yurt dışından emekli. Biz de işte kışın buradayız, yazın dışarıda kalıyoruz.
Kütüphanelerle zenginleştirilmiş bir şehir inşa edeceklerini dile getiren Başkan Çolak Bayraktar, gençlerin serbest zamanlarında sınavlara hazırlanarak ve kitap okuyarak verimli zaman geçirdiklerinden dolayı gençlere teşekkür etti. Bütün gayretlerinin çocuklar ve gençlerin geleceğini inşa etmek olduğunu dile getirdi.
2 gün sonra falan geliyorum.
Açıldığından sonra başladın geliyorsun yani. Aferin sana. Kaça gidiyorsun?
6'ya.
6'ya sen?
Aynı sınıftayız.
Aynı sınıftasınız. Buraya gelip kitap okuyorsunuz. Aferin size.
Kurulan tesisi ziyaret eden Başkan Çolak Bayraktar, kadim büyüklerle ve gençlerle sohbet etti. Merkez sayesinde verimli vakit geçiren gençlerse hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirip, geleceklerine yön vermelerine katkı sağladığı için Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür ederek, sınavlara hazırlanırken burayı tercih ettik. Burada güzel bir ortam var. Sessiz ve konforlu ortamda ders çalışmak daha verimli oluyor. Diğer arkadaşların ders çalıştığını görünce daha fazla motive oluyoruz ifadelerine yer verdi.
Elinize sağlık, evet.
İyi günler de kullanılsın.
Sağ olun.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ni sosyal tesis ve kentin tanıtımına katkı sunacak merkezlerle donatmak amacıyla yürütülen projeler kapsamında Mutfak Sanatları Merkezi çalışmalarının hummalı şekilde sürdüğünü söyledi.
Kent merkezi ve kırsal ilçeleri millet bahçeleri ile şenlendiren ve Kayseri'yi 1.260.000 metrekare alana sahip Türkiye'nin hizmete başlayan en büyük ikinci millet bahçesi olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi ile buluşturan Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi yoğun ilgi gören Millet Bahçesi'ni sosyal tesislerle donatıyor. Mutfak Sanatları Merkezi'nde gastronomi kültürü çalışmalarının gerçekleştirileceğini ifade eden Başkan Büyükkılıç, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde inşa edilen Kayseri'nin zengin gastronomi kültürü çalışmalarının gerçekleştirileceği ve tamamlanma aşamasına gelen Mutfak Sanatları Merkezi'nin de hem kültürel hem de turizme büyük bir katkısı olması hedefleniyor dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, belediyede görevli ulaşım hizmetini sağlayan şoförlerle çay ve simit eşliğinde sıcak ve samimi sohbet gerçekleştirdi.
Önemini siz daha iyi bilirsiniz. Geçmiş.
Büyükşehir Belediyesi personeliyle her fırsatta bir araya gelen hizmet noktasında ekiplerle sürekli iletişim halinde olan Başkan Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım hizmetinde görevli şoförlerle buluştu. Sabahın ilk saatlerinde Büyükşehir Belediyesi kapalı otoparkında personelle çay ve simit eşliğinde sohbet eden Büyükkılıç, birlik ve beraberliğin önemini işaret etti. Başkan Büyükkılıç, personeli fedakarca, dürüstçe, güvenilir bir şekilde çalışmaya devam etmelerini tavsiye ederek, güne Büyükşehir Belediye'mizin ulaşım hizmetini sağlayan şoförlerimizle birlikte başladık. Çay ve simit eşliğinde çalışma arkadaşlarımızla keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Rabbim kazasız belasız hayırlı hizmet ömürleri versin dedi. İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, mecliste bütçe görüşmeleri sırasında Kayseri'yi gündeme taşıdı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bütçesinin görüşüldüğü mecliste Bakan Alparslan Bayraktar'a Kayseri ile ilgili sorular yönelten Ataş, seçim dönemi verilen ancak seçim sonrası unutulan vaatlere dikkat çekti.
Teşekkürler Sayın Başkan.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, mecliste konuşmak için yerini aldı.
Enerji Bakanımıza, seçim bölgem Kayseri'nin Pınarbaşı ve Sarız ilçelerine her seçim döneminde doğalgaz gelecek müjdesi verilmekte, seçim kazanıldıktan sonra ise bu sözler unutulmaktadır. Yine seçim yaklaştı, sözler verilmeye başlandı. Geçen hafta bu iki ilçemizde belediyeler doğalgaz altyapı çalışmaları başladı diye törenler düzenledi. Bir yıl içerisinde doğalgazın geleceğinin müjdesini verdi. Sayın Bakan, bu sözler yine unutulacak bir seçim vaadi midir? Bu ilçelerimize doğalgaz ne zaman gelecektir? Gelecekse taşımalı mı yoksa boru hattı ile mi gelecektir? Eğer taşımalı verilecekse fiyat tarifesi il geneliyle aynı mı olacaktır? Bir diğer sorum, ülkemiz 2016 yılında kalıcı yaz saati uygulamasına geçmiştir. Bu uygulamanın ne kadar fayda sağladığı ise belirsizdir. Bu anlamsız uygulamanın iptaline yönelik bakanlığınızda bir çalışma var mıdır?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyetlerini yürüten Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ'nin öğrencilerin ödevlerini daha verimli yapabilmeleri için hayata geçirdiği Kaymek Ödev Merkezi minikler tarafından çok seviliyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hayata geçirdiği Kaymek Ödev Merkezi öğretmenleri ve minikleri hem eğlendirdi hem de rahatlattı. Ödevlerini bitirmesi çok kolay ve eğlenceli hale gelen merkezde minikler, öğretmenlerini çok sevdiklerini ve burada bütün ödevlerini yaptıklarını ifade ettiler. Projeleriyle bireylere en iyi eğitimi sunmayı ilke edinen Büyükşehir Kaymek, eğitim ağını günden güne zenginleştirerek şehir merkezinde ve tüm ilçelerde 7'den 70'e herkese eğitim vermeye devam ediyor. Sınav hazırlık kursları, akademik ders takviyeleri, değerler eğitimi, akıl oyunları ve kulüp faaliyetleri düzenleyen Kaymek, düzenlediği eğitim faaliyetlerini ara vermeden sürdürüyor.
Eğlenceli matematik dersleri var. Severek geldiklerini düşünüyoruz. Biz de onları severek eğitim vermeye çalışıyoruz.
Melikgazi Belediyesi'nin hayırsever Hacı Mehmet Hisar'la birlikte Demokrasi Mahallesi'nde hayata geçireceği Ömer Ülfet Hisar Aile Sağlığı Merkezi'nde sona yaklaşılıyor.
Melikgazi'de ilçenin farklı noktalarına vatandaşların daha konforlu sağlık hizmeti sunulması amacıyla yeni tesisler kazandıran Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak tüm mahallelerde her yaştan ilçe sakininin faydalanabileceği projeler üretmeye, tesisler inşa etmeye devam ediyoruz. İlçemize 5 yılda 15 aile sağlık merkezi kazandırdık. Kayseri ve Melikgazi'de sağlık alanında her geçen gün daha üst seviyelere hizmet sunulması ve buna vesile olmak bizleri çok mutlu ediyor. Demokrasi Mahallesi'ne hayırseverimiz Hacı Mehmet Hisar ile birlikte yapacağımız Ömer Ülfet Hisar Aile Sağlığı Merkezimizde sona yaklaşıyoruz. 4 hekimli kapasiteye sahip olan sağlık merkezi içerisinde muayenehaneler, tıbbi müdahale odası, aşı odası ve bebek izlem, üreme sağlığı ve gebe takip odası, arşiv ve laboratuvar alanı yer alacak. Aile Sağlığı Merkezimiz bu özellikleriyle Demokrasi Mahallesi'nin sağlık alanındaki ihtiyacını karşılamış olacak, dedi.
Kayseri Bakış TV olarak vatandaşlara Kayseri'de üretilen sucuk ve pastırma markalarını sorduk. Vatandaşların ardından uzmanına danıştık. Kayseri'nin dünyaya açılan penceresi olan sucuk ve pastırma fiyatları hakkında Çarşı 38 Pastırma Sucuk İşletmesi sahipleri İsmail Ağaoğlu ve Emrullah Çalışkan Kayseri Bakış TV'ye özel açıklamalarda bulundu.
İki tanesi biliyorum. Biri Şahin, biri de İmamoğlu herhalde. Pahalı. Önce bir dilimini alıp tadına bakıyorduk. Şimdi mümkün değil. Bu emekli maaşıyla sadece hayatta kalabilmek için yiyecek alıyoruz. Biraz daha desteklenirse insanlar biraz daha rahatlar diye düşünüyorum. Yani alım gücü yok insanlarda. Bakma dışarıdaki insanların kalabalığına. Bunaltı, sıkıntı, stres. Bir şekilde insanlar kendini rahatlatmak için dışarı atıyor. Yetmiyor.
Evet, Şahinoğlu, İmamoğlu, Kayseri sucuk var. 3-5 çeşit var yani. Ben alıyorum. Alamayanı da bilmiyorum yani 400 lira kilosu. Asgari ücret alan şu anda alan adam alamaz yani 400 bin lira sucuğu para verip de alamaz. Ama sene başından sonra zam gelince belki o zaman alabilir yani.
Sucuk pastırma fiyatları evet kesimlerde 50-60 lira kadar zam yaptılar ama biz kendi şirketimizde şu an zamı geçirmedik, yani devam ediyoruz. Aynı fiyatlardan devam ediyoruz. İnsanların alım gücü biliyorsunuz biraz sıkıntı şu aralar. O yüzden fiyatları değiştirmedik. Evet, bir zam geldi ete yine. Elimizden geldiği kadar vatandaş alsın yesin diye uğraşıyoruz yani. Zamı daha yansıtmadık. Alım gücü şu an çok zayıf. Gerçekten de vatandaş şu aralar çok sıkıntı. Yani tabii kış geldi, masraf çok. İnsanlarda yani doğalgazdı işte şuydu buydu bayağı bir masraf var. O yüzden alım gücü zayıf. İnşallah düzelir diyoruz. Valla asgari ücret zamı daha konuşulurken zamlar gelmeye başlıyor zaten. Bunu aslında devletimiz bunu mesela ediyordur da ne kadar takip edebilir ki? Bu tamamen insanların kendi şeyi. Yani asgari ücret daha zamlanmadı. Zam konusu konuşuluyor. Her şey zamlanıyor. Böyle bir şey olamaz. İyi denetlenmesi lazım. Gerçekten. Yazık, insanlar yani zor kazanıyor. Şu arada çok sıkıntılar var. O yüzden insanlar sadece bu şeyi İlla ki devlet de yapamaz yani. Her şeyi herkesin başına polis dikemez de. Denetim şart.
Sucuk pastırma fiyatları yaklaşık bundan 45-50 gün önceki sattığımız fiyatlar bugün de devam ediyor. Herhangi bir değişikliğe gitmedik şu an için. Ama yılbaşından sonra işte asgari ücretteki zamlar ne olur? Bu zamlar oranında ister istemez bir yansıması olacaktır. Ne kadar olur onu da şu an asgari ücret açıklanmadığı için biz de bilemiyoruz. O da zaruri bir ihtiyaç olacak. Çünkü malumunuz personel çalıştırıyoruz. Bunların maaşları, sigortaları, malum giderleri, bunlar maliyeti etkileyen faktörler olacaktır. Buna bağlı bakalım yılbaşında ne kadar zam gelirse. Küçük de olsa minimum şekilde yansıtıp biz de bu işten en az zararla çıkmayı hesaplayacağız. Vatandaşın alım gücü kış aylarının gelmesiyle daha çok ısınma, barınma gibi ihtiyaçlara daha çok yöneldiler. Giyim kuşama daha çok yöneldiler. Gıda olarak pastırma, sucuk biliyorsunuz lüks tüketim malzemesi. Gücü olan alıyor. Ama orta kesimin alım gücü az olduğu için biraz daha seyrek tüketiyor diyelim. Şimdi tabii asgari ücretin duruma katkısı insanların geliri arttıkça ister istemez harcamaları da artacaktır. Ama bu harcamalar artacak diye de daha asgari ücret açıklanmadan fiyatlara zam yapmanın da doğru olacağını düşünmüyoruz.
Tekrar hatırlatalım, Kayseri Bakış TV sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Kayseri Bakış TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın yine gündemde olan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Hoşçakalın.